Kahramanmaraş'a deprem olmuştu. Ondan dolayı getirdi buraya. Dedi bir ay duracak. Tam iki senedir burada deprem bölgesine gitmedi. Ee, biz mağdur durumdayım. Sonuçta kira da ödemiyorlar. İki senelik yani kira iyi para eder. Ben buraya daire yapacağım. Bunlar duruyor burada, daire yapamıyorum. Ee, bunun sahibi sekiz on tane sahibi değişti. Her sahibi ben karışmıyorum diyor. En son bir kişi verdiler. On numarada beni engelledi. Kimseye ulaşamıyorum. En son fabrikaya ulaştım. Fabrikada biz malı sattık diyor ama bizi de dolandırdılar diyorlar. Şu anda mağdur durumdayım. Ne edeceğimi bilmiyorum. Sağlık Bakanlığı'na sesleniyorum. Gelin bu maskeleri alsınlar buradan. Ben de buraya daireye çevireyim. Şu anda bir tır malzeme var burada. Bunu ben dışarı atsam dışarı sokağa sıkmaz. Caddeye sıkmaz. Bir tır maske var burada. Bir de kaliteli maske. Vallahi mağdur durumdayız. Ne yazık bilmiyoruz yani. Kolide bin iki yüz adet var. bin iki yüz adet maske var. Kolinin bir tanesi de fabrikaya ben aradım. yüz yirmi euro dediler bana. Bayağı da pahalı bir şey, kaliteli. Ama ben ya şu anda var bu malzemeyi gelip birisi alsın, ben para mara istemiyorum. Ben buraya daireye çevireceğim. Şu anda ben kirada, yani benim hiçbir gelirim yok. Emekli maaşından geçiniyorum. Ama zor durumdayım. Yani burayı boşaltmam gerekiyor, daire yapmam gerekiyor ama kimseye ulaşamıyorum. Herkes beni engellemiş. yüz yirmi metrekare. Komple dolu. Bir tır malzeme. Çok da malzeme davana kadar dolu. Hiç boş yok yani. Para bile girmez içeriye. Ama sıkıntıdayız. Vallahi Sağlık Bakanlığı'na sesleniyorum. Gelin maskeliği buradan alsın. Dağıtsınlar. Ekmek olsa dağıtsam. Ekmek değil ki dağıtayım. <laughs> Sonuçta maske. Bunu kimse dağıtmıyor. Bunun ben satmaz, satamam onu. Sonuçta ne olduğu belli değil. Çalıntı mal mı ne olduğu belli değil. Burada bir tuhaf bir işler dönüyor. Vallahi on kişi geldi. on kişi de beni engelledi. Kimseye ulaşamıyoruz. Paramızı alamıyoruz. Depoyu ev yapacağım ben buraya şu an daireyi. Ev yapamıyorum bu mal olduğundan dolayı. Şu anda zor durumdayız. Açtığı zaman dedim bu malzemenizi getiriniz, bir ay duracaktı. İşte niye almıyorsunuz bunu? İşte tiri yolda, işte Urfa'dan çıktı, Hatay'dan çıktı, geliyor Aydın'da işte yarın sabah gelecek, pazar günü gelecek. Hep böyle diyerek bizi şey etti. Bu, bu iki sene böyle geçti.
Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Usta ben Kocaeli'ni arıyor, bu maskelerden dolayı arıyorum. Siz maskeleyi getirmişsiniz de buna sahip çıkan yok bu maskelere. Bu maskeleyi biz ne yapacağız abi? Mal kimin abi? Yani sonuçta bu mal kimin?
O mal üç kişinin bizim abi. Biz de sana diyoruz ki biz senin gönlünü yapmadan o malları oradan çıkartmayacağız. Sen yemek
Ben şeyi de, ben fabrikaya da aradım, üretim yapan yeri de aradım. Üretim yapan fabrika bana dedi ki bunlar beni dolandırdı dedi. Paranın yarısı, o Ümit diye birisi dedi paranın yarısını verdi, yarısını vermedi. Ben battım dedi bunlardan dolayı diyor. E sen verdiğin numarada adam bu tırı gönderiyorum, yolda çıktı, Urfa'dan geliyor, Aydın'dan geliyor. Bir türlü tır, tır gelemedi buraya. E ben de mağdur, ben abi ben depoyu boşaltsın, ben sıkıntı para mara değil.
Yapan fabrika kimmiş? Kim kimi dolandırmış?
Bu fabrika yapan bu firma, ben bu firmayı aradım. Bu üzerinde etiket var ya, bu firmayı aradım ben.
Evet abi.
Bu diyor ki bu bana malın parasını vermemişler diyor. Beni dolandırmışlar diyor.
Ee, haberimiz yok abi bizim ondan.
Yani niye almıyorsunuz malı?
Abim bir belaya düşmüşüz ki bildiğin gibi değil. İstersen yüz yüze bir görüşelim ne zaman dersen.
Abi yo, ben şimdi bu, bu akşam Rize'ye gidiyorum tekrar. Ben kira mira istemiyorum abi. Benim malı boşaltsın abi. Ben ben var ya, ben kira istemiyorum. Ben daireye çevireceğim buraya.
Tamam abi. Tamam abi. Bir yer bulalım, şu malı boşaltalım.
Tamam. Tamam iyi, hadi görüşürüz abi.
Tamam. Sen
Biz aradığımız bu kişi ilk biz muhatap olan, bizi bulan kişi bu adam. Bak adam diyor burada oturuyorum diyor. Belki de doğru diyor. Yalan mı diyor, doğru diyor, o da bilmiyor. Biz buna muhatap oluyorduk. Ondan sonra bu adam bana kızdı, hakaret etti. Dedi ben senin böyle telefonla niye arıyorsun beni dedim mallar için. Mal benim değil dedi. Ben sana bir numara vereyim dedi. Siz o numarayla muhatap olun dedi. E şimdi diyor ki ben seni aramadım diyor başka birisi. Buna kaç tane sahibi var? Buna bir sürü var. Bu adam şimdi çok düzgün konuşuyor. Tam bir üçkağıtçı konuşması var onda. Bunu ben aradığım zaman bana hakaret etti, kızdı. Bana başka numara verdi. Mal benim değildi, lanet olsun dedi. Bana başka birisinin numarasını verdi. Yani şöyle bir kolide kaç tane var? Şöyle şu şekilde. Yani bakalım bu üretim yeri de İstanbul. Ee, bu fabrikayı da arıyorum. Ben de fabrikada diyor ki ben de beni dolandırdı bunlar. Yani paramı da alamadım diyor. yüz yirmi euro kolisine demişti bana fabrikanın sahibi. Sağlık Bakanlığı bu şeyi izlerse gelir buradan ücretsiz şekilde alabilirler. Beni de bu dertten kurtarsınlar. Mağdurum şu anda. Yani çok da kaliteli, yani hiç hava girmiyor buradan. Yani kullanışlı, kaliteli. Ama biz böyle mağduruz yani. Bunu getiren buraya dört beş tane sahibi değişti. Biri ben karışmıyorum diye, biri ben bıraktım o işi diyor.
Sen şunu yapıyorlar.